Merhabalar arkadaşlar, kar zarar problemlerinin ikinci videoyla devam ediyorum. Arkadaşlar bu videoyu başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bu soruları çözebilmeniz için öncelikle ticari terimleri bilmeniz gerekiyor. Yani işte alış fiyatı neydi, kar neydi, zarar neydi, indirim neydi? Bunlardan haberdar olmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bunları bilmiyorsanız mutlaka birinci videoya bakın, sonradan buraya gelin. Bu videoyu izleyin. Çünkü soruları anlayabilmeniz için onları biliyor olmanız gerekir. Şimdi başlayalım beraber. Diyorum ki ben size zeytinin kilogramı A liradır diyorum. Zeytine yüzde kırk zam yapıldığında A liraya kaç kilogram zeytin alınabilir diyor. Böyle bir sorumuz var. Şimdi bana diyor ki bir kilogram zeytin A lira diyor. Şimdi yüzde kırk zam yapsın. Bu A liraya ne yapsın? yüzde kırk zam yapsın. Zam yaparsa arkadaşlar A liranın bir kendisi vardır. Bir de bunun ne kadarı vardır? yüzde kırkı vardır. Yani benim yeni satış fiyatım A çarpı yüz kırk bölü yüz olur. Arkadaşlar ben burada payda eşitleyerek yaptım. yüz ayda kırk ay topladım. yüz kırk bölü yüz diye yazdım. Birinci videoda ben bunları size çok ayrıntılı anlattım. Burada ben direkt buradaki bu satış fiyatıma ben direkt ne yapabilirdim? Ee, şimdi yüzde kırk diyor ya, tamamına yüz diyordum. Artı kırka ekliyorum. yüz kırk bölü yüz diye de yazabilirdim. Bunu da biliyorum. Tamam. Bu benim neyimmiş arkadaşlar? Yeni satış fiyatımmış. Diyor ki bana artık diyor senin diyor bir kilon diyor bu kadar diyor. Yani bak A çarpı yüz kırk bölü yüz liraya artık ne geliyor arkadaşlar? bir kilogram zeytin geliyor. Peki buna göre diyor senin diyor eski A lirana diyor kaç kilogram zeytin alabilirdin diyor. Bak bu kadar liraya bir kilogram zeytin geliyor artık böyle çünkü zamlandı. Senin eski A lirana kaç kilogram, bu kaç yerine soru işareti yaptım arkadaşlar. Kilogram zeytin gelir ya da alınabilir. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada bir doğru orantı var. Doğru orantı olduğunu görüyoruz değil mi? Her ikisi de bakın bu taraf azalıyorsa bu tarafta ne olacaktır? Azalacaktır. Doğru orantı olduğunda ben bunları nasıl çarpacağım arkadaşlar? Çapraz çarpacağım. Doğru orantı olduğunu yazıyorum. Soru işaretiyle neyi çarpacağım? A çarpı yüz kırk bölü yüzü çarpacağım. bir ile neyi çarpacağım arkadaşlar? A'yı çarpacağım. Şimdi her iki tarafta da A'lar var. Görüyor musunuz gençler? Bu A'lara ben ne diyorum? Bay bay diyorum. Bunlar gitti. Şu sıfırları da sadeleştireyim. Arkadaşlar burada ne var? on dört var, burada on var. Her ikisi de ikinin katı. on dördü ikiye bölersem burada ne kalacaktır? yedi kalacaktır. Bunu bölersem ikiye beş kalacaktır. Bak şimdi kalanları yazıyorum. yedi çarpı soru işareti. Şurada pay kısmında öyle var. Burada da bölü beş var. Bu beş ile biri çarparsam yedi çarpı soru işareti ne oldu? beş oldu. Ben buradan soru işaretini buldum? beş bölü yedi diye bulmuş oldum. Yani A liraya artık ben kaç kilogram alabilirim arkadaşlar? beş bölü yedi kilogram zeytin alabilirim.
Yeni sorumuza bakalım arkadaşlar. Bana diyor ki bir manavın terazisi yüzde yirmi beş fazla tartmaktadır diyor. Yani manavda bir üçkağıtçılık var. Dürüst bir manav değil. Tamam. Diyor ki aldığı bir kasa elmayı yüzde yirmi karla satmak isteyen manav tüm elmaları sattığında kar oranı yüzde kaç olur? Sorumuz bu arkadaşlar. Şimdi maliyet, maliyet yüz olacak şekilde bir seçim yapalım arkadaşlar. Ne olacak şekilde? yüz olacak şekilde. Neden yüz olacak şekilde? Çünkü hesaplamada kolaylık sağlasın diye, işlemde kolaylık sağlasın diye. Diyelim ki kilosu yirmi beş liradan dört kilogram elma alsın. Yani bu kendisi başka bir yerde aldı getirdi. Kilosu yirmi beş liradan dört kilogram elma aldı. Şimdi bunu satacak. Bu arada arkadaşlar ne kadar ödedi? Bak toplam yirmi beş çarpı dörtten yüz lira ödedi. Bu başlangıçtaki, yani niye arkadaşlar bu alış fiyatı, bunun farkındasınız. Tamam, bu birinci aşamam oldu soruda. Şöyle yapayım, süslü bir yapayım buraya. Devam edelim. Şimdi manav bunu aldı, getirdi. Manavın terazisi yüzde yirmi beş fazla tartıyor ama şimdi satarken bunların yüzde yirmi beş fazlasına, yani daha fazla tartarak, yani daha çok, sanki daha çok malı varmış gibi satacak. Bakalım şimdi dört kilogramın bir neyini hesaplayayım ben? yüzde yirmi beşini hesaplayayım. Yani ne kadar fazla tartacak bir onu görelim. dört kilogramın yüzde yirmi beşini hesaplarsam dört çarpı yirmi beş bölü yüz dedim. yüz bölü yüzden değil mi arkadaşlar? bir kilogram fazla. Peki toplamda bak önceden dört kilosu vardı değil mi? Başta neyi vardı bunun? dört kilosu vardı. beş kilogram elması varmış gibi hareket edecek manav. Yani satarken sanki beş kilo elma satıyormuş gibi hareket edecek. beş kilogram elması oldu. Şimdi üçüncü aşamaya geçiyorum arkadaşlar. Bu manav diyor aldığı bir kasa elmayı diyor yüzde yirmi karla satmak isteyen manav diyor. Bak şimdi ne kadar kar etmek istiyor? yüzde yirmi kar elde etmek istiyor. Ben kilosuna ne kadar demiştim arkadaşlar? yirmi beş lira demiştim. bir kilodan ne kadar kar ettiğine bakacağım arkadaşlar. Şunu yapacağım. bir kilo elmadan şimdi yirmi beş ya, bu yirmi beşin yüzde yirmi beşini hesaplıyorum. Ne kadar kar elde ettiğini bulacağım arkadaşlar. Bunları sadeleştirirsem dört oldu. yirmi beşi dörde bölersin. yüzde yirmi karla satacaktı. Ay ben gitmişim yüzde yirmi beş yazmışım. Hemen düzeltiyorum gençler. Dolayısıyla bunları sadeleştirdiğimde yirmi bölü yüzden bir bölü beş olacak burası. yirmi beşte beşe bölersem ne olacaktır arkadaşlar? beş lira kar elde edecek.
Şimdi arkadaşlar beraberce bakalım. Başta bunun ne kadar liraya almıştı bu? yirmi beş liraya almış, öyle değil mi? yirmi beş artı beş, otuz lira bunun bir kilodan elde edeceği para olacak. Bu neymiş arkadaşlar? bir kilodan elde edeceği para. Yani satış fiyatı arkadaşlar. Satış fiyatı neymiş? otuz liraymış bir kilonun. Ama bu adamın ne kadarı vardı? beş kilosu vardı. O yüzden de ne yapacağım ben dördüncü aşamada? Buradaki otuzla beşi ne yapacağım arkadaşlar? Çarpacağım şu beşi. Yani beş kilogram elmayla otuz lirada bir kilosuydu ya. otuz çarpı beş de yüz elli lira toplamda kazancı olacak. Şimdi arkadaşlar başta ne kadar ödemişti? Bizim manavımız yüz lira ödemişti. Tamam. yüz elli lirada kazancı var. O zaman yüz elli eksi yüzden elli lira ne oldu? Kazancı oldu. Bak şimdi ben burada yüzü niye seçtim? Hesaplamada kolaylık olsun diye. Yüzde elli neyi var bunun? Kârı var. Tamam. Bu da bitmiş oldu. Şimdi diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Ne diyor bana? Bir mağaza diyor yüzde otuz indirim yaptığında satışları yüzde yetmiş artıyorsa bu mağazanın günlük satışındaki artış yüzdesini bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar günlük satışındaki artış yüzdesi diyor. Görüyorsunuz. O zaman bu mağazanın günlük satışına yüz olacak şekilde değer verelim. Şunu demek istiyorum. Diyorum ki günlük satışı eğer toplamda yüz olacaksa diyelim ki tanesi on liradan on tane ne satsın bu? Mal satsın diyelim. Mal. Günlük bu. Bu başına da günlüğü de yazayım. Eğer böyleyse arkadaşlar bir günlük kazancı bak. Bir günlük kazanç ne olur? on çarpı on olmaz mı gençler? Dolayısıyla bu ne olacaktır? yüz lira bir günlük kazancı. Bu baştaki durum. Neden bu yüz olacak şekilde seçtiğimi söylüyorum arkadaşlar. Çünkü hani o yüzdeyi hesaplarken sıkıntı olmasın, kolaylık olsun diye. Şimdi bu birinci aşaması olsun. Bu sorumuzun ne oldu? Birinci aşaması oldu. Şimdi ikinci aşamaya geçelim. Bana diyor ki yüzde otuz indirim yapsın diyor. İndirimi nereden yapacak arkadaşlar? Fiyat üzerinden yapacak. Yani on liranın yüzde otuzunu bir hesaplayalım. Hani bir, tamam. Şöyle bir tane, çünkü gün tanesi on liraydı ya, bir tane de ne kadar indirim yapıldığını bulmuş oluyorum arkadaşlar. Peki bunun ikisi gitti. Bu iki sıfır, bu iki sıfır da gitti. üç lira indirim olacak. Tamamı on, yani bir tanesi on liraydı. on eksi üçten yedi liraya bu ne yapacak? Satacak. Bu yedi liraya satacak. Bir tane ürünü arkadaşlar. Bunu da unutmuyorum. Bir ürün ne kadarmış? yedi liraymış. Şimdi üçüncü aşamaya geçiyorum.
Diyor ki bana yüzde yetmiş arttı diyor satışları diyor. yüzde yetmiş arttı diyor. Şimdi günde on tane satıyordu, öyle değil mi arkadaşlar? on tanenin yüzde yetmiş arttığını söylüyor. bir sıfır buradan, bir sıfır buradan, bir sıfır buradan, bir sıfır buradan yedi tane fazla satacak arkadaşlar. on tane de önceden satıyordu. on artı yediden yetmiş, on yedi tane ne yapıyor arkadaşlar? Satıyor. Şimdi bu ne? Bu yeni günlük satışı. O zaman bir günde toplamda kaç lira bu adam kazanacak? Bakalım beraber. yedi lira bir tanesi, on yedi tane çarp satacak. Dördüncü aşamada ne yapacağım arkadaşlar? Günlük satışı bulmak için. Yalnız bu ne? Yeni günlük satış. Bu eskisiydi. Günlük kazanç diyelim. yedi çarpı on yediden yüz on dokuz diye bulunacak arkadaşlar. Bakın ilki neydi? yüzdü. Bu ne? yüz on dokuz. Aradaki fark ne olacaktır arkadaşlar? yüz on dokuzdan ben neyi çıkartacağım? yüzü çıkartacağım. on dokuz ne var? E, artış var. on dokuz lira artış var. O zaman ne diyeceğim ben? yüzde on dokuz artış olmuştur. Günlük satışındaki artış yüzdesi ne kadarmış arkadaşlar? yüzde on dokuzmuş. Evet, yeni bir sorumuza geçiyoruz gençler. Bana diyor ki bir mağaza üç al iki öde kampanyası düzenlemiştir. Kampanya koşullarına göre üç ürün alan bir kişi en pahalı olan iki ürünün fiyatını ödeyecektir. Buraya kadar okudum. altı farklı ürünü alan Ahmet Bey'in yüz kırk, kırk, yüz yirmi, yüz doksan, seksen, otuz liralık altı ürünü bu kampanya sayesinde en çok yüzde kaç indirimle alacağını bulunuz diye bir sorumuz var. Soluğum kesildi vallahi, devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar siz görmüştürsünüz böyle mağazalarda işte öyle kampanyalar yapıyorlar. üç al iki öde falan diyorlar değil mi? Şimdi siz orada diyelim ki altı ürün aldınız. altı ürünü aynı anda kasaya siz verirseniz oradaki en düşük fiyatta olan iki tanesini size daha bedavaya verir. Daha doğrusu öyle diyeyim. Çünkü üç al iki öde kampanyası var ya, en düşük olan iki tanesini. İşte böyle yerlerde daha çok kazanç sağlamanız için arkadaşlar yapmanız gereken şey bu oradaki o fiyatları, mesela burada da var gene, onları gruplandırarak kasaya vermeniz. Mesela en yüksek üç taneyi işaretleyin arkadaşlar. Bunları bir gruplayın. Yani yüz doksan, yüz kırk ve yüz yirmi liralıkları bir alın. Bunları bir yani faturasını kestirmiş olacaksınız o zaman. Burada size mesela ne burada e, bedava gelecek? Çünkü iki öde ya, bu bedava gelecek. Bak bir bu, bir bu grubu yaptım. Bir de şunu yapabilirim arkadaşlar. Diğer üçü, yani en az olanlar. seksen, kırk, otuzu yazdım. Peki bak bunlar da bir grup. Burada kim bedavaya gelecek? otuz bedavaya gelecek. Şimdi bana diyor ki en çok yüzde kaç indirim alacağını bulunuz diyor. Bakalım şimdi bunun toplam fiyatı ne kadar? Beraberce bir hesaplayalım. Yani yüz doksanı, yüz kırkı, yüz yirmiyi, sekseni, kırkı ve otuzu ne yapıyorum arkadaşlar? Topluyorum. Ne oluyor? Şurası iki yüz oluyor. Şurası iki yüz seksen oluyor. iki yüz on. Toplamda arkadaşlar altı yüz lira ne yapacaktı? Normalde parayı ödeyecekti. Değil mi? Normalde Ahmet Bey ne kadar para ödeyecekti? altı yüz lira ödeyecekti. Ama altı yüz lira ödemeyecek. yüz yirmi artı otuz değil mi? Bak yüz yirmi artı otuz ne kadar? yüz elli lira indirim kazanıyor Ahmet Bey burada. Şimdi bunu yüzde olarak hesapla diyor bana. O zaman Ahmet Bey'in şimdi ne, ne, e, hangi fiyat üzerinden kazandığını biliyorum. Yani altı yüz lirada yüz elli lira indirim kazanırsa yüz lirada ne kadar indirim kazanır demem gerekmez mi arkadaşlar? Şimdi Ahmet Bey ne üzerinden dediğim gibi indirim kazanıyor? altı yüz lira üzerinde. altı yüz lirada yüz elli lira indirim varsa, şimdi bunu yüzdeye hesapla diyor bana. Yüzde kaç indirim vardır? Arkadaşlar yine ne olacak bu? Doğru orantı olacak, öyle değil mi? Bakın. Bununla bunu çarpacağım, bununla bunu çarpacağım. Soru işaretiyle neyi çarpıyorum? altı yüzü çarpıyorum. yüzle neyi çarpıyorum? yüz elliyi çarpıyorum. Peki bununla bu, bununla bu ne oldu? Gitti. Buradan soru işareti ne olacaktır arkadaşlar? yüz elli bölü altı olacaktır. Eğer bölersem de arkadaşlar kaç olacaktır? yirmi beş olacaktır. Yani yüzde yirmi beş Ahmet Bey en fazla ne kazanırmış? İndirim kazanırmış. Devam ediyoruz sorularımıza gençler. Şimdi ne diyor bana? Bir kırtasiyeci elindeki defterlerin tanesini x liraya alıp beş tanesini y liraya satarak diyor. Bak şimdi tanesini x lira demiş, beş tanesini y lira demiş. Devam ediyorum. Satarak tamamından, bak buraya bak, tamamından z lira kar elde etmiştir diyor. Buna göre defter sayısını x, y, z'ye bağlı olarak ifade ediniz. Şimdi tamamını, yani defter sayısını ben burada ne yapmıyorum bilmiyorum arkadaşlar. Bu benim bulacağım şey. Şimdi beraberce bakalım. beş tanesini bu adam y liraya satarsa bir tanesini kaça satar arkadaşlar? Y bölü beş liraya satmaz mı? Y bölü beş liraya satar. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bir tanesi ne kadar almıştı bu? X liraya almıştı, öyle değil mi? Peki kar nasıl hesaplanıyordu arkadaşlar? Satış fiyatı eksi alış fiyatı diye hesaplanıyordu. Şimdi benim buradaki satış fiyatım, bak bu ne? Satış fiyatım değil mi? Bu ne? Alış fiyatım. Peki satış fiyatım neymiş? Yazıyorum buraya. Y bölü beşmiş. Alış fiyatım ne arkadaşlar? X. Y eksi beş x bölü beş payda eşit dedim. Benim neyim oldu? Karım oldu. Bunu işaretliyorum. Şimdi şurada diyor ki bana tamamından A lira, A, Z lira, tamamından Z lira kar elde edilmiştir diyor. Defter sayısını sormuştu arkadaşlar. Defter sayısı A olsun diyorum. Şimdi bir taneden bu kadar kar elde ediyor. A taneden A çarpı bu kadar kar elde etmez mi arkadaşlar? Şunu demek istiyorum. Z eşittir çünkü tamamından elde ettiği kar buydu. A çarpı şu kar, bir taneden elde ettiği kar. Y eksi beş x bölü beş. Şimdi bana ne lazım? A lazım. Yani ben ne yapacağım? Bu A'yı çekeceğim. Arkadaşlar şu parantez şeklinde çarpım halinde farkındasınız öyle olduğunu. İçler dışlar çarptığımı yap, içler dışlar çarpımı yaptığımı düşünün. Şöyle yapıyorum. Bunu bunu çarpıyorum yani. Ee, A çarpı Y eksi beş x eşittir beş z olur, öyle değil mi? A'nın katsayısını her tarafı bölersem beş z bölü Y eksi beş x benim aradığım ne oldu arkadaşlar? Defter sayısı oldu. Ee, şurada bana demişti ki defter sayısını X, Y, Z'ye bağlı olarak bul demişti. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yaş üzüm kuruduğunda ağırlığının yüzde yirmisini kaybediyor. Kilosu sekiz liradan alınan yaş üzümün kuruduğunda satışından yüzde yirmi beş kar elde edebilmek için kilosunun kaç liradan satıldığını bulun. Sorumuz bu arkadaşlar. Şimdi başta diyelim ki bizim yüz kilogram yaş, yaş üzümümüz olsaydı, yüz kilogram yaş üzüm olsun. Şimdi bunun bu yaşken kuruduğunda yüzde yirmisini kaybediyormuş. yüz kilogramın yüzde yirmisi kaybolursa arkadaşlar yüzde sekseni kalmaz mı? Kalır, değil mi? yüzde sekseni bunun nedir? seksen kilogram kuru üzüm var. Devam edelim arkadaşlar. Diyor ki kilosunu sekiz liradan alınan yaş üzüm. Şimdi bu adam aldığı zaman, yani bu malı, bu üzümü aldığı zaman ne kadar para vermiş bir onu bulalım. yüz kilo almıştı arkadaşlar. Kilosunu sekiz liradan almıştı. yüz çarpı sekiz, sekiz yüz liraya ne yaptı? Aldı. Yani bu alış fiyatı oldu arkadaşlar. Yaş üzümün kuruduğunda satışından yüzde yirmi beş kar elde etmek istiyor. Arkadaşlar ben karı her zaman nereden yapıyordum? Alış fiyatının üzerinden yapıyordum veya maliyet fiyatının üzerinden, soruya göre onu yazacaksınız. Burada alış fiyat, fiyatı belli sekiz yüz lira olarak. Peki ben bunun yüzde yirmi beşi kadar ne yapacağımı biliyorum. Ka-, kar elde edeceğimi biliyorum. Peki karı bulmak için ne yapıyorum? Şu sekiz yüzün yüzde yirmi beşini hesaplıyorum. iki sıfır buradan, iki sıfır buradan gitti. sekize yirmi beş çarparsam iki yüz lira ben ne yapacağımı biliyorum. Kar elde edeceğimi biliyorum. O zaman arkadaşlar bakın toplamda kaç liraya satacak? Yani bu adam ne kadar para cebine indirecek ona bakalım. sekiz yüz lirayla iki yüz lirayı ben toplarsam bin liraya bin lira toplamda satıştan elde edeceği para olacak değil mi arkadaşlar? Alış fiyatı içerisinde karla beraber alış fiyatı toplamda ne olacakmış? bin lira olacakmış. Yalnız dikkat edin arkadaşlar, bu benim sattığım kuru üzüm bak. Çünkü kuruduğunda diyor. Kuruduğunda satışından yüzde yirmi beş kar elde edecekti. Peki kuru üzümüm benim kaç kilo? seksen kilo. Bunun da farkındayım. O zaman diyeceğim ki ben seksen kiloda bin lira, yani seksen kilogramı bin liraya satarsa bir kilogramı kaç liraya satar diye hesaplamam lazım. seksen kilogramı bin liraya satarsa bir kilogramı kaç liraya satar? Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Doğru orantımı kuruyorum ve işlemi yapıyorum. Yapayım. seksen ile bunu çarpacağım. Bununla bunu çarpacağım. Soru işareti çarpı seksen. bir çarpı ne oldu arkadaşlar? bin oldu. bir çarpı bin. Tamam. Şu iki tane sıfırım gitsin. bir ile yüzü çarparsam yüz oluyor. Soru işareti ne oldu? yüz bölü sekiz. Bunu da bölersem ne olacaktır arkadaşlar? on iki buçuktur. Bu on iki buçuk bir kilogram kuru üzümün fiyatı da, fiyatıdır arkadaşlar. Neymiş? bir kilogram kuru üzümün fiyatıymış. Yeni sorumuza geçelim arkadaşlar. Diyor ki bana yıllık enflasyon oranının yüzde otuz olduğu bir ülkede maaşına yüzde on yedi zam yapılan bir kişinin alım gücündeki azalma yüzdesini bulunuz. Enflasyon oranı neye kadarmış? yüz otuz liraymış. Maaşına ne kadar zam yapılıyormuş? yüzde on yedi zam yapılıyormuş. Tamam. Alım gücündeki azalmayı bul diyor. Şimdi arkadaşlar ben maaşa yüz x diyeyim. Maaş ne olsun? yüz x olsun. Ne kadar zam yapacaktı? yüzde on yedi zam vardı. O zaman zamlı ne kadar olacaktır? Zamlı maaş yüz on yedi x olmayacak mıdır? Bu benim neyim? Zamlı maaşım. Baştaki maaşım da buydu. Şimdi enflasyon neydi arkadaşlar? Mesela atıyorum sizin yüz liralık bir malınız var. Eğer yüzde otuz indirim varsa bu mal yıl sonunda yüz otuz lira oluyor. Yani şimdi bu adam diyelim ki yüz liralık bir mal var. Yani bir ürün, ürünün satış fiyatı yüz lira. Yani şöyle diyelim, bu maaşla ilgili yorumumdu. Şimdi enflasyonla ilgili şöyle diyorum arkadaşlar. Ee, satış fiyatı yüz lira olan bir mal olan bir mal yüzde otuz enflasyonla yıl sonunda yüz otuz lira olacaktır. yüz otuz lira ne olacakmış arkadaşlar? Olacakmış. Peki durumu anladınız. yüz liralık mal ne oldu? Bakın burada yüz otuz lira oldu. yüz x liralık maaşım ne oldu? yüz on yedi x lira oldu.
Şimdi beraberce bakalım arkadaşlar. Şu ilk duruma bakalım. Bak bunları buldum. Sonra birinci olarak diyorum ki yüz x lira varken, yani bunun maaşı yüz x lirayken yüz liralık maldan kaç tane alırdı? Durumu anlıyorsunuz değil mi? yüz x'i ben neye böleceğim? yüze böleceğim. İlk durumdayken, yani senenin başındayken yüz x bölü yüze bölersem x tane mal alırdı. Aynı maldan bahsediyoruz arkadaşlar. Durumu anladınız. Başta maaşı ne kadardı? yüz x liraydı. Ee, satış fiyatı da yüz liraydı. yüz x'i yüze böldüm. X tane mal aldığını gördüm. Şimdi ikinci durumda arkadaşlar maaşı ne kadar oldu? yüz on yedi lira oldu. Peki ama mal ne kadar oldu? yüz otuz lira oldu. yüz on yedi x oldu maaşı. Mal da yüz otuz lira oldu. Peki şimdi bu kadarlık mal alabilir. Arkadaşlar bunların her ikisi de on üçün katı. on üçe bölersem burası on olur. Bak direkt böldüm. Buraya yazdım. Bunu on üçe bölersem bu da bunun dokuz katıdır. on üçün dokuz katıdır. yüz on yedi. dokuz x diye bulunur. Bu kadar tane mal alıyor. Şimdi eskiden bu kadar alırdı. Şimdi bu kadar alıyor. Ne kadarlık azalma var? Yani bu x'ten ne kadarlık azalma var? Üçüncü aşamada da onu bulayım arkadaşlar. X eksi dokuz x bölü ondan x bölü on tane ne var arkadaşlar? Azalma var. Durumu anladınız. X'ten x bölü on tane ne oldu? Azalma oldu. O zaman diyeceğim ki ben size x'de x bölü on tane azalma varsa yüzde kaç azalma vardır? Yine ne arkadaşlar bu? Doğru orantı. Nasıl çarpacağım arkadaşlar bunu? Çapraz çarpacağım. Bununla bunu çarpacağım. Bununla bunu çarpacağım. Yani soru işaretiyle x'i çarpacağım. X bölü on'la da yüzü çarpacağım. Gençler böyle baktığınız zaman x'te de x'ler var. X'lere ne diyorum? Bye bye. Şu sıfırla bu sıfır da gitti. Bak bu tarafta ne kaldı sadece? Soru işareti kaldı. Burada ne kaldı? on kaldı. Peki o zaman x'te x bölü on tane azalma varsa yüzde on azalma var. Yani kişinin alım gücündeki azalma yüzdesi neymiş arkadaşlar? Yüzde onmuş. Evet, yeni sorumuza geçelim. Ali Bey diyor on eşit taksitle televizyon alıyor diyor. İlk iki taksitini ödemesi gereken miktardan yüzde kırk fazla ödüyor. Ödediği fazla miktar kalan sekiz taksitten, taksitten eşit olarak düşülüyor. Buna göre kalan taksitlerin her birinin başlangıçtaki durumdan yüzde kaç eksileceğini bulunuz. Arkadaşlar aslında bu bir kar zarar sorusu değil. Yüzde problemlerine dahil edilebilecek bir soru. Ama olsun, burada ben şimdi yazmışım, çözelim beraber. Bana ne diyor? Ali Bey on eşit taksitle televizyon alıyor diyor. O zaman arkadaşlar bir taksit tutarı yüz lira olsun Ali Bey'in.
Bir taksit eşittir yüz lira olsun diyorum. Sonra diyor ki ilk iki taksitini, bak şuraya kadar yaptım. İlk iki taksitin diyor ödemesi gereken miktardan yüzde kırk fazla ödüyor. Şimdi buradayım. Şu cümleyi okudum. Şu iki tane pembenin arasındakini. Bunun yüzde kırk fazlası arkadaşlar. Ee, şimdi ne kadar fazla ödüyor, daha doğrusu öyle diyeyim. yüz liranın yüzde kırkı nedir? kırktır. Bu birinci ay kırk lira daha fazla ödedi. İkinci ay da bu kadar daha fazla ödedi. kırk artı kırk, seksen lira fazla ödedi. Sonra da diyor ödediği fazla miktar sekiz taksitten eşit olarak düşülüyor. Şimdi zaten on eşit taksitten almıştı ya arkadaşlar. iki taksitinde seksen lira fazladan ödedi. Sonra da diğer sekiz taksitten de eşit olarak düşürdü. Bunu söylüyor. Buna göre diyor kalan taksitlerin her birinin başlangıçtaki durumdan yüzde kaç eksileceğini bulunuz. yüz lira iyi ki seçmişim. Bak yüzde de hesaplarken kolaylık oluyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Peki şimdi sekiz taksitim vardı benim. seksen lirada fazla ödemiştim. Hepsinden de eşit olarak düşülecekse seksen bölü sekizden on lira, yani onar lira, öyle yazayım, onar lira lira düşülecek. Her taksitten arkadaşlar. O zaman başta ne kadar lira ödeyecekti birinci taksitte? yüz lira ödeyecek. Yani her taksitte daha doğrusu bir taksitte, birinci değil arkadaşlar. Bir taksitte yüz lira ödeyecekti. yüz liradan on lira eksini ödeyecek. doksan lira ne yapacak? Ödeyecek. Yani yüz liradan doksan liraya indi arkadaşlar. Diyor ki bana yüzde kaç eksileceğini bulun diyor. O zaman ne kadar eksildi? Yüzde on azalma oldu. Yani eksildi. Sevgili arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınıza kanalımı önermeyi lütfen unutmayın. Kolay gelsin.